Evet, Göktepe tahinleri tamamen doğal, organik. Burası ilk aşama susamların bekleme havuzları. Görüldüğü üzere e, birkaç aşamadan geçerek e, tahinin elde edilişini e, seri bir şekilde izleyelim. Evet, orası susamların yıkama ilk bekleme havuzları. Daha sonra görüldüğü üzere işte en önemli konumlardan birisi. Hem yerli susam hem de ardıç ağacının ateşinden faydalanmak suretiyle şu görmüş olduğunuz ikinci, ikinci aşamada susamımız mütemadiyen durmaksızın karıştırılmak suretiyle kavrulmaktadır. Bu aşamadan sonra kepeğinden ayrılmış olarak öğütülür ise kepeksiz, kepeğiyle birlikte öğütülür ise kepekli. Herhalde yanlış ifade etmedik. Kepeğinden, kabuğundan ayrılarak e, öğütülen kepeksiz, kabuğuyla birlikte öğütülene de kepekli diyoruz. Evet, görüldüğü üzere ortadaki iki haznede e, susamlarımız otomatik karıştırılma suretiyle kavruluyor. Her iki yan cephede de ardıç odunlarının yakılması suretiyle ısı elde edimi sağlanmış olmaktadır. Görüldüğü üzere oldukça hijyen, oldukça temiz. Bir başka aşaması da elekten geçirilme aşaması. Görüldüğü üzere e, seri bir şekilde anlatacağız dediğimiz gibi ve seri bir şekilde anlatıyoruz. Şu an bu sıcak ortamdan çıkıp tamamen susamın artık son demine gelindiği yeri görüyoruz. Şu an bir, iki, üç, dört ve beş tane değirmenin, yani şöyle görüldüğü üzere değirmen taşlarının arasında yukarıdan belli bir oranda susamın akışıyla öğütülerek sonraki aşama işte şu görüldüğü üzere tamamen yerli, doğal, organik ve hijyen. Göktepe, Göktepe farkıyla tahinlerin son aşaması. Buradan sonra da dinlenmiş olan tahın paketlemeye, yani ambalaj olarak hazırlanmakta. Onlar da şöyle görüldüğü üzere rafta iki kiloluk e, ya da bir kiloluk paketlerde kepekli ya da kepeksiz şekilde tüketime hazır hale gelmiştir. Bunların hepsinden en önemlisinden birisi de Göktepe tahinlerinin sahiplerinden, veliahtlarından biri olan Ramazan Göktepe misafirperverliği zaten hiç anlatılmaya veya kelimelerle ifade edilmeye bile yetmiyor, az kalıyor. Kısacası mükemmel bir misafirperverlik, hijyen, yerli bir üretim. Göktepe tahinleri.